Evet arkadaşlar, aracımızı tanıtalım. Aracımız Mercedes EQE 300. Yaklaşık tahmini %100 şu anda şarjımız dolu. 650 kilometre ve maksimum 733 kilometre olaraktan gösteriyor. Bizim tahmini bundan verim beklememiz 500-550 civarı. Burada zaten minimum en yüksek sürate çıksak bile 400 kilometre ile 733 kilometre arasında söylüyor. 650 kilometre tahmini ortalama ama ben kendi tecrübelerime göre 500-550 kilometre falan olacağını düşünüyorum. Ve aracımızın hedefimizi de belirleyelim. Hedefimiz Aksaray. Aksaray'a girelim. Tekrardan ladelerin nerede, yani nereden akümüzü dolduracağımızı gösteriyor. Ben az önce zaten size önce bir göz gezdirdim. 6 defa doldurmamız istiyor. Sırbistan'daki sınırdan sonraki lade istasyonuna, yani doldurma şarj istasyonuna ulaşmamız için büyük ihtimal Macaristan'da %40 veya 45 şarjla bizi bir şey yapacak. Bir 5-6 dakika durduracağını düşünüyorum. Evet, 6 defa Aksaray'a kadar 6 defa lade istasyonu ekledi. İlk istasyon yaklaşık 314 kilometre sonra %44 seviyede. Aynı dediğim gibi, az önce dediğim gibi 44 seviyede bir 22 dakikada şarj istiyor ve ondan sonra onunla beraber A1'deki Sırbistan'da A1'deki %20 ve %87'ye kadar doldurmamız için bir 34 dakika daha söylüyor. Onlar zaten vardı, sizlerle de paylaşacağım. Burada zaten gideceğimiz yerler. Bu da büyük ihtimal Bulgaristan'dır. Edirne'de bir defa doldurmamızı istiyor. Zaten 10 ile 80'e kadar bir 31 dakika. Çekmeköy'de bir 19 dakika. Bolu'da bir yaklaşık 30 dakika. Ve onunla da Aksaray'a ulaşacağımızı söylüyor. Ödemelerimi büyük ihtimal yanımda bana yardımcısı olmasın BP'nin Rotex kartıyla yapacağım. Evet, online üzerinden de yapılabiliyor app'lerle. Onları da biliyorum. Birçok uygulamada zaten Türkiye için Trugo, Zez, e-Şarj gibi şeyleri indirdim. Onlar da hazır. Ben oralarda uğraşmak istemediğim için direkt Rotex'le Sırbistan, Bulgaristan ve Macaristan'da bunlar için. Macaristan'daki belki de bunu da atlama şansımız da olabilir ama şu anda emin değilim ve yolun durumuna göre, çünkü 314 kilometre çok az bir seviye, yolun durumuna göre bakacağız artık, onu da sizinle de paylaşacağım.